Hocam eğer düzgün anlatırsanız sizi çok izleyeceklermiş, öyle diyorlar.
Biliyorlar.
Gerçekten böyle çok rahat. Tiger Lannister'ın kaplanı geldi. Benim oğlum, canım oğlum, oğlum oğlum, biricik oğlum, benim oğlum, canım oğlum.
Sen kimsin?
Vay anam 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 anam.
Allah kulaklarım ağrıdı.
<laughs>
<laughs> Oğlum. Çok komiksin.
Çok komiktir benim oğlum. Vay anam. Ben bütün çocuklara bakarım.
Şimdi gene bak tırnak.
Herkese bakarım. Bakın bakın, bakın bakın ne yapıyorum. Bakın bakın.
Bugün konumuz ikinci trimester. Geçen hafta ilk trimesterden bahsetmiştik. Bu hafta ikinci trimesterden.
Dün de bahsetmiştik. <laughs>
<laughs> İkinci trimester 14 ile 27. haftalar arasındaki dönem. Geçtiğimiz hafta birinci trimester'da nelerle karşılaşacağını, gebe hamile olduğunu nasıl anlaşılır, bunları konuşmuştuk.
Evet.
Şimdi artık ikinci trimester'da 14 ve 27. haftalar arasında neler yaşanıyor,
Okey.
hangi testlere yapılması gerekiyor, bunlarla ilgili konuşacağız. Bazı diğer konuları işte testler mesela ayrıntılı olarak bir video yapacağımız için burada çok şey bahsetmeyeceğim ben. Testleri sadece kısaca bir bilgilendirme yapmış olacağım.
Testler için ayrı video yapacağız. Beslenme için ayrı video yapacağız. Tavsiyeler için ayrı video yapacağız. Burası sadece birinci trimester ne, ikinci trimester ne, üçüncü trimester ne?
İkinci trimester ne?
Sadece bu öyle bir video. Bundan sonra da üçüncü trimesterde olanları izleyebilirsiniz. Çok uzun tutmamaya çalışıyoruz. Çünkü 39-40 dakikalara uzuyor. Onlar da insanlar sıkıca dönüşüyor.
Yani evet, çok uzun.
Hızlı hızlı hap bilgiler.
Aynen öyle.
Biraz da geek.
Şimdi 14. haftadan itibaren artık eğer ilk trimesterde bulantı kusmanız, çok sık bulantı kusma yaşadıysanız artık bulantı kusmaların azaldığı aşamaya girdiğimizi söyleyebiliriz.
Şey diyoruz, dün öyle demiştim, balayı.
Gebeliğin balayı olarak tanımlıyoruz.
Gebeliğin balayı. Çünkü sakinleşiyormuş semptomlar.
Evet, yani ikinci trimester aslında biz hep öyle söylüyoruz. Gebeliğin balayı olarak geçiyor çünkü burada artık o ilk trimesterde yaşadığımız semptomlar, yorgunluk, halsizlik, mide bulantısı, sık idrara çıkma gibi gebeliğe bağlı karşılaştığımız semptomlar azalıyor.
Aa, hoppa. İstiyor musun? Tamam, istemiyorsun.
Tabii ki yine ikinci trimesterde bir takım problemlerle karşılaşabiliyoruz ama çok ilk trimesterde olduğu kadar değil ve son trimesterde de yaşayacağımız problemler kadar değil. Dolayısıyla ikinci trimester gebeliğin balayı.
Evet.
Çok da bir izlemin olmadığı aslında rutin izlemlerin yapıldığı bir dönem. 14. haftadan itibaren artık cinsiyet belli oluyor.
Okey.
Bazı yerler 12. haftadan itibaren söyleyebilir ama hekimler genelde 16. haftayı bekliyorlar. 14-16 haftalar arasında cinsiyeti öğrenebilirsiniz.
Ya da NIPT testi yaparsanız da zaten 12. haftada cinsiyeti öğrenebiliyorsunuz.
Evet. NIP'ten bahsettik ama bir daha bahsedebiliriz isterseniz.
NIPT testini söylemiştik. Gene ayrıntılı bahsedeceğim ben ama kabaca annenin kanından fetüse ait DNA'nın analizinin yapıldığı bir yöntem. Burada bebeğin DNA'sını inceleyerek herhangi bir kromozomal anomali var mı yok mu bunun değerlendirmesi yapılıyor. Kromozomal inceleme yapıldığı için de cinsiyeti söylüyor bize. Biz
Yani kaçıncı haftada cinsiyeti öğrenebiliyoruz NIP'le?
yani 12. haftada öğrenebilirsiniz.
12. haftada cinsiyeti öğrenebiliyorsunuz.
Biz NIPT testiyle öğrenmiştik.
Çok iyi ya. Ya müthiş yani. Ama peki şey de oluyor mu?
Ama şöyle bir şey var. NIPT testinde normalde cinsiyet söylemiyorlar aslında.
Erken 8. haftada öğrenebiliyor musun?
Bunu silsek mi?
Onu
Yasak.
öğrenebiliyorsunuz da değil. Biliyorlar da şey ama onu ya ne yasak ya, çaktırmadan söylüyorlar işte, oraya mavi kaşe basıyormuş da yok pembe kaşe basıyor. O herkesin başına gelen bir şey. Bir tek bizim başımıza gelmedi ki.
Evet, ne bileyim, yasak.
Şey ne yasak? 12. haftada öğreniyormuş ki.
Söylemesi yasak. Yani NIPT testinde
Tamam, onun sorumluluğu, bizde ne alakası var? <laughs> Biz NIPT testinin neler yapabileceğini söylüyoruz.
Evet.
Ha, NIPT testiyle gider biri adamın oğlunun olup olmadığını söyler. O onun suçu, bizde ne alakası var? NIPT testi söyleyebiliyor mu bunu? Söyleyebiliyor. Değil mi?
Hı hı.
Bizde bir alakası yok abi. Onu analiz yapan düşünsün <laughs> yani, bizde ne alakası
Ama hekimler genelde 14-16. haftalar arasını bekliyorlar cinsiyetin net bir şekilde söyleyebilmek için. Tabii ki bebeğin pozisyonu cinsiyeti görebilmek için önemli ultrasona girdiğinizde. O yüzden bazı durumlarda da gecikebilir. Yani 20. haftaya kadar öğrenemeyen biliyorum ben çevremde.
var? Evet.
14. haftadan sonra dediğim gibi aynen öyle.
Hocam her zaman bir küçük pay bırakıyorlar galiba değil mi? Bir de 99, %99 dişi. Dişi ne lan? %99 kız, %99 erkek diye söylüyorlar değil mi?
Yani evet, bir yüzdelik dilimi her şeyde ama yani testlerde de öyle.
Bırakıyorlar. Tabii.
%1'lik ya da binde birlik bir oran bırakıyorlar.
Biraz kendine güven almak için bir şey aslında. Hocam size vermek zorundayım galiba.
<laughs>
Çünkü sapık sapık hareketleri yapmaya başladı. Sizde biraz daha iyi duruyordu sanki. Oraya koyarsanız tam mikrofon üstüne duruyor. İstiyorsanız mikrofon yerini değiştireyim.
Yok dursun. Oldu mu oğlum?
Ben de durmak istemiyormuş. Mikrofon yerini değiştireyim. Duydun mu? <laughs> Kuzum. Ay niye huysuzlanmasın ki sen?
Allah! Devam edelim.
Tabii ki buyurun hocam.
Sonra 14. haftadan sonra yapılan testler var. İkili test 10-12. haftalar arasında yapılıyordu. İkili testin dışında üçlü test ve dörtlü tarama testi var.
Üçlü tarama testi de yine annenin kanından incelemeyle gerçekleştiriliyor. Dörtlü tarama testi de aynı şekilde. Dolayısıyla 16. haftalarda bu testleri yaptırmanız gerekiyor. Bu testler sonucunda herhangi bir risk faktörü çıkarsa amniyosenteze yönlendiriyorlar 18 ve 20.
Tamam.
haftalar arasında. Tabii ki diğer faktörler de var. Yani ailede genetik hastalık öyküsünün olması, işte yapılan ikili tarama testi, üçlü tarama testinde riskin yüksek çıkması gibi durumlarda amniyosentezi yönlendirebiliyorlar. 16. 18. haftada bunlar yapılıyor. Daha sonra 20. haftada ayrıntılı ultrason var. İkinci trimester kapsamında yapılması gereken testlerden. Ayrıntılı ultrasonda da bebeğin bütün organlarının incelemesi yapılıyor. Evet, ultrasonda da kilo, boy, kafa çapı, femur uzunluğu bilgisini veriyorlar ama
Hocam bir galiba ara vereceğiz. Buyurun.
gırlıyor bu da.
Hocam eğer düzgün anlatırsanız sizi çok izleyeceklermiş, öyle diyorlar.
Diyorlar.
Söz verdiler.
İnşallah canım. Şimdi 20.
20. hafta mı?
haftadaydık. Ayrıntılı ultrasondan bahsediyorduk. Umarım oradan sıfırdan
Yani istediğiniz yerden alın siz, 18'den 20'den, ben onu artık.
20. haftadan itibaren ayrıntılı ultrasona giriyorsunuz. Ayrıntılı ultrason bebeğin bütün organlarını değerlendirdiği bir izlem yöntemi. Burada perinatologların yapması gerekiyor bu aslında takibi ve devlet hastanesinde, eğitim araştırma hastanelerinde, üniversite hastanelerinde ya da özelde yaptırabilirsiniz. Normal ultrasonda işte boyu, kilosu, femur uzunluğu, amniyon sıvısının miktarı ile ilgili bilgi veriyor ama bu ayrıntılı ultrasonda organların mutlaka yapısı inceleniyor ve herhangi bir anomali var mı yok mu bunun değerlendirmesi yapıyor. Bence kesinlikle kaçırmadan zamanında yapılması gerekiyor ayrıntılı ultrasonun.
Ne zaman o zaman? 20. hafta mı?
20-22. haftalar arasında.
20.
Daha sonra 24. hafta ile 28. haftalar arasında oral glukoz tolerans testi var.
Hı. Şeker yüklüyorlar.
Oral glukoz, aynen şeker yükleme testi. Bu testte herhangi bir risk faktörünüz varsa, daha önce şeker riskiniz varsa, ailede şeker öyküsü varsa yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Ben yaptırmıştım ki gestasyonel diyabet çıktı. Gebeliğimle ilgili konuşurken söylemiştik. Bu dönemde ikinci trimesterde yaşayacağınız sorunlardan bahsedeyim biraz da. Bu dönemde tabii ki mide bulantıları artık yaşadıysanız birinci trimesterde azalmıştır. Yorgunluk, halsizlik vesaire de azalmıştır. O yüzden aslında kendi enerjinin yükselmesi vesaire arttığı için gebeliğin balayı olarak adlandırıyoruz ikinci trimesteri. Ama tabii ki yine de bu sefer Midenin aslında rahmin mideye baskı yapması nedeniyle mide yanmalarıyla karşılaşabiliyoruz.
Tabii.
Buna yönelik de hekim mutlaka yönlendirme yapıyor ama tabii beslenmemize de dikkat etmek gerekiyor mide yanmalarını azaltmak için.
Doğru.
Aynı zamanda gene birazcık kilo alımıyla birlikte ve bebeğin büyümesiyle birlikte yorgunluk, halsizlik olabilir. Mide yanması sırt üstü pozisyonda artış gösterebilir. Zaten biz gebelikte mutlaka pozisyon olarak sol yan pozisyonda yatılmasını öneriyoruz. Sırt üstü pozisyonda yatılmasını önermiyoruz.
Böyle mi hocam? Bir de tam yatıyordum. Neyse. <laughs> O da tam öyle.
<laughs>
Artık yani ne diyeyim, sormak isteyen olursa sorsun diyeyim.
Evet, sorunuz olursa sorabilirsiniz.
Yani. Hocam, buluştuğumuz için bu hafta da çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Bilgilerle deryalara sokuyorsunuz bizi.
Ben ne kadar ciddi ciddi anlatıyorum. Biraz da tedirginim çünkü Alen hareket ediyor çok.
Bir şey olmaz, o sadece duyuyor bizi. Ve o yüzden biraz ama zaten ses çıkartmadığı için kendi kendine dalayım mı ben biraz daha uyuyayım diyecek ve gidecek.
Evet. Şimdi gece uykusuna geçiş aşamasında da şu an.
Oldu mu hocam?
Oldu. Teşekkürler.
Hocam saygılarımı sunarım. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hocamla haftaya görüşmek üzere. Saygılar.